C H P Balıkesir İl Başkanı Muzaffer Mavuk düzenlediği toplantıda dergi çıkarmaktaki amaçlarını anlattı. C H P İl Başkanı olarak Muzaffer Mavuk'un imtiyaz sahipliğini yaptığı dergide Fazlı Kamalı Sorumlu Yazı İşleri Müdürü, Ensar Aytekin Genel Yayın Yönetmeni, İlknur Doğan Genel Koordinatör, Hasan Paşa Decedeli de editör tasarım görevini yürütecekler. Başkan Muzaffer Mavuk dergiyle ilgili olarak şu açıklamalarda bulundu.
Sürekli aylık e, yayınlanacak ve bu derginin asıl amacı beldele, belediyelerimizi, beldelerimizi, e, örgütlerimizi tanıtmak, aynı zamanda siyasi söz birliği sağlamaktır. Tabii ki e, sizler en iyi takdir edecek kişilersiniz. Basının önemi, yazılı basının önemi çok çok daha değerli. Bu dergimiz en ücra köye kadar, en e, ulaşılmadık mahalleye kadar ulaştıracağız. Şehrimiz, şehir içinde, ilçelerimizde. Aslında yargı ve basının asıl görevi denetimdir. Yani eleştiridir. Olumlu olanlar zaten olması gerekenlerdir. Yani iktidarda bulunanlar yapması gerekenler hizmet etmektir. Olumlu şeyler yapmaktır. O önemli olan yapmadıklarını açıklamak, yanlışları açıklamak, yolsuzlukları açıklamak, yoksula ulaşmamayı açıklamak, yani eşitsizlikleri açıklamak, adaletsizlikleri açıklamaktır. Bu özellikle de basının görevidir.